Hepinize merhaba arkadaşlar. Eciberi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değişik şekerleri deneyeceğiz. Hadi o zaman tanıtmaya başlayalım. Sen başla.
Burada arkadaşlar küçük şekerlerimiz var, jelibonlar küçük. Ee, içlerinde delik var ve bir sosu var. Deliklerin içine e, sosu döküyorsunuz ve deniyorsunuz arkadaşlar. Ee, o zaman
en merak ettiğimiz şey şimdi burada bir patlayan şeker, şeker diyelim.
Kameraya.
Galiba sakıza dönüşüyor. Şöyle. Üstünde Knistergum yazıyor. Hmm, bir fare var. Elinde kumanda var. Bir de bir uzaylı gemisi var. U F O var. Evet, bu kadar. Şimdi sen devam et.
Burada da Gum Power diye bir şey var. Adamın gözleri çıkmış, beyni çıkmış.
Ecrin. Ecrin biraz bundan tırsıyor.
Evet. E, burada da e, galiba içinde yeşil bir şey olabilir. Bir küçük beyincikler olabilir. Hissediyorum küçük küçük şeyler var. O zaman sen
Burada
Ha, bak göster.
Burada böyle bir şey var.
Küçük jelibonçuklar. Meyveli galiba.
Meyve, meyveli.
Bunun adını unuttuk. Neyse kalsın işte.
Hmm.
Kunduz muydu ne miydi?
Rakun.
Rakun.
Rakunumuz var bir tane. Burada shit.
Neyse geçelim onu. Geçelim. Burada Magic Gum diye bir şey var. Pop Pack. Pop. Galiba bu da patlayan şeker arkadaşlar. Ee, ve sakıza dönüyor. Dönüşüyor. Ee, bir de patlatmayı deneyeyim. Neyse görürsünüz artık. Berişkom sen devam et.
Şimdi Arkadaşlar bunu en sona yiyeceğiz. Çünkü bu sert bir sakız. Ve sonra tükürmemiz lazım oluyor. Ve işte.
Neyi onlar? Tenis topları.
Evet, tenis topları.
Bize...
Şimdi devam edelim. O zaman yemeğe geçelim.
Ee, ilk önce arkadaşlar bundan başlayalım bence.
Evet.
O zaman açıyorum. Aa, çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Koklayayım. Kokla. Aa, çok güzel kokuyor patlamış şey. Şekerli biraz. Limon gibi kokuyor biraz. Böyle limonlu şey. Ay, galiba limonlu bu.
Aa, Ben dökeyim mi?
Hmm.
Tamam, yeter bu kadar.
Gıdıklıyor.
Şunu da kenara koyalım. Dökülmez inşallah.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar ben ilk önce gösterelim. Şöyle.
Sesi duyuyor musunuz?
Nasıl güzel dönüştü.
Benimki sakız oldu bile.
Benimki de. Ama çok az bu.
Elimden gitmiyor.
Benimki çok az dönüştü.
Neyse.
Sonra yuttum yanlışlıkla. Devam edelim mi? <laughs> Yok.
O zaman sen devam et.
Yine aynısını yapalım ya.
Bence başka bir tane deneyelim.
Yok, rakonluydu.
Böyle rakunlu bir şekerimiz var. Onu deneyeceğiz.
Göstermiştik zaten.
Neyse yine gösterelim.
Açıl susam açıl.
Ben açayım mı? Ver. Aa, öyle açma bak. Ver.
Açılmıyor.
Açılmıyor.
Baba açar mısın?
Açtım.
Ha.
Dişimden açtım. Böyle açıyorum. Artık böyle yeriz.
Bir tane alayım. İki tane alayım. Birini sana. Deniz yatağına benzettim biraz.
Bu arada arkadaşlar e, burası iyi yer, burası orta yer, burası da kötü yer. E, güzel kokuyor.
Yani yani biraz. Bir, iki, üç. Hmm, güzel. Güzel.
Ben beğenmedim.
Yani çok da değil yani. Ama ortaya koyalım şimdi.
Ha, evet, ortaya koyalım. Bu çok güzeldi.
Arkadaşlar
Devam yapalım o zaman. Hmm, evet.
bence bundan. Ben yi <laughs> ben
Böyle patlamış adamımızı yiyeceğiz şimdi.
patlamış adamı.
İçindekini çok merak ettim.
Düşünsene küçük küçük patlam kafası böyle patlamış adamlar çıkıyormuş.
Aa, açtım.
Fotoğraftaki gibi sadece küçük küçük böyle jelibonlar. <laughs> Ben burada. Bence bu biraz böyle katı bir şey gibi olmuş.
Yeşil! Melike abimin dediği gibi.
Makas.
Bak.
Makasla düz kesin kızlar. Makasla düz keseceksin onu.
Bu ne?
O ne?
Makasla düz kesin onu. Hı.
Kes. Şunu almış.
Bu ne be? Bu ne be? O zaman deneyelim.
Aa,
Getir. Gel.
Denemek istiyorum.
Ben bir ağzıma atayım.
Nasıl?
Gel.
Çok mu kötü?
Al içinde.
Midem bulandırdı. Bir. Çok ekşi.
Evet, ekşiymiş gerçekten.
Sakız oluyor.
Korkmama gerek yokmuş ya, güzelmiş.
Çok ekşi.
Beğendin mi sen?
<laughs> Orada.
Tamam, Or nereye?
Koy koy. İyi koy.
Hı, tamam.
Açalım.
Aa!
Direkt sıçra. Al sen bunu. Ben bunu alayım. Çok sert kesin. Şimdi arkadaşlar benim.
O zaman arkadaşlar yiyelim.
Bir, iki, üç. Ah. Yapma.
Oo, dişim.
Aa. Çok sert.
Ekşi toz var içinde.
Arkadaşlar çok sert.
Onu nasıl başardım? Çok ekşi. Arkadaşlar içinde ekşi toz var. Bakın. Bakın gözükmüyor olabilir.
Arkadaşlar ben bunu
Hmm, mis gibi. Ama çok ekşi.
Arkadaşlar hmm.
Beren nasıl tadı?
Çok ekşi ama güzel.
Çok ekşi, güzel ama. Bunu iyiye, bence iyiye koyalım. Büyük.
Bunu ne yapıyoruz?
Ben dişlerim galiba şeker hastası olacak.
İyi mi kötü mü bu? Şeker hastası mı dişlerin mi?
Evet, dişlerim şeker hastası olacak.
<laughs> O ne be? Bunu nereye koyuyoruz? İyiye koyalım, güzel de.
Aa, buraya koy, buraya.
Tamam.
Ama çok sert hem de
Keki kötü hiç olmadı. O zaman ben devam ediyorum.
dişlerim artık şeker hastası.
En merak ettiğimiz şeyde sıra. Bir dakika, şunu birazcık öne alalım.
<laughs> Dişlerim şeker hastası.
Gözükmüyorlar.
Hocam.
Ver.
Paketle bile, paketle bile yerim
Neyse açalım arkadaşlar. Ee, açıyoruz.
<laughs> Eylül Hanım açı, açı, açıyoruz diyor ve açamıyor.
Ne yapayım, zor. İnşallah şekerleri kesmem.
Islak mendil getirelim. Ağzım yapış yapış.
Tam keseyim ya da kalsın.
Tamam, kes tamam. Ya ben sosu çok merak ediyorum.
Koysana şuradan.
Bir tane alayım şöyle.
Ah.
Bir şey.
Bunu da aşağıdan aç.
<laughs> Arkadaşlar şunlara bakın. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çok güzel.
Arkadaşlar açamadım bu. Çok zormuş.
Ben şuradan aç.
Çekil. Hayır, oradan açarsak şekerler dökülür.
Aa doğru ya. Şeker var daha için.
Hı, aldım. Tutsana.
Şunu şuraya koyalım.
Bunu arkadaşlar. Tamam. Çekiyorum dışarı.
Kalem gibi. Arkadaşlar ya.
Çok merak ettim arkadaşlar.
Evet. Çok çok merak ettim gerçekten.
Baba bunlar ne? Ha, gösterin.
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle.
Bir de şunu gösterelim.
Sosu, sosu da ben göstereyim. Ver. Tamam. Sosu göstermedin.
Şöyle gösterdim. Sosumuz arkadaşlar. Şu şekilde.
Ha, baba. Islak mendil.
Sıkıyoruz. Ah. Deneyelim. Biz arkadaşlar.
Arkadaşlar çıkmıyor.
Bir, iki, üç.
İki.
Nasıl?
Güzel.
Yani.
Bir tane daha yiyelim.
Ekşi mi, tatlı mı?
Birazcık ekşi, biraz, birazcık ekşi geliyor, sonra geçiyor. Ama azıcık geliyor.
Ben bunu ortaya koymak istiyorum.
Ama sanki şekerler ekşi değil, sanki bu sosu ekşi.
Ha, bize de getirin bakayım, deneyelim biz de birer tane.
Aynen.
Tamam.
Tamam, ben de sana getireyim baba.
Babamıza da götürelim.
Bunu ortaya koyacağım ben.
Ha.
Benim için orta.
Bu bu ekşi arkadaşlar, dene be. Değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar ben bunlarla yaşayamam.
En beğendiğiniz şeker hangisi oldu?
Ee, benim en beğendiğim ben, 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 şu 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 değil.
Bunu bir tekrar deneyebilir miyim? Tadını unuttum da.
<laughs> Ben bunu... Aa, bunu yapmadık. Bunu yapmadık.
En beğendiğim şeker bu ve bu.
Ben bunu elimle atarım. Ben e, spora gittim ilk önce.
Yani bu. Arkadaşlar en beğendiğim şeker bu. Ve bunun sosu, yani bu. Sos.
Aa, aa, tuz gibi.
Zaten aa. Şuna bakın arkadaşlar, tuz gibi. Bir, iki. Bu da sakız.
Sakız olmasa şaşardım. İçine ettin bize.
Yanağıma değdi. Elimiz de bayağı bir pislendi.
Süreyim mi sana?
O zaman
En beğendiğinizi söyleyip.
en beğendiğim, benim dediğim gibi bu sosu.
Hmm.
Çünkü ekşiydi ve güzeldi. Bir de bu patlayan şeker.
Ben onunla on bu. Buyla bu. Arkadaşlar bir daha abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Like de atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.